Bütün hayatını, her dakikasını Allah'a nasıl kurban ederiz? Ederiz? Örneğin bir beşer olarak yeme, içme, uyuma gibi diğer bize gerekli olan şeyler vardır. Peki bunları Allah için, bunlar Allah için olur mu? Her şeyin ibadet olur mu? Hocama ve kardeşlerimize selam olsun.
Allah razı olsun. Evet, elbette ki olur. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Hangi halde olursanız olun, ister tek başınıza olun, ister başkalarıyla beraber olun. Bir kişi ol, iki kişi ol, beş kişi ol, az ol, fazla ol, fark etmez. Nerede olursanız olun, Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın. Bunu bilin. Allah'ın huzurundasınız. Bu durumda insan öyle öyle olabiliyormuş. Nasıl öyle olabilir? Yani kul bir an bile Allah'ı unutmasın. Her an onun huzurunda olsun. Manevi olarak. Evet, zahiri olarak da böyle bir beşer olarak yaşasın. Nasıl olur böyle bir şey? Akılla olan şey değildir bu. Düşünceyle, fikirle ben unutmayayım diyerek olmaz. Nasıl olur? Kim bunu becerir? Mümin bunu becerir. Mümin zaten bu vasıftadır. Mümin, Allah müminlerin velisidir buyurdu. Müminlerin, mümin olanların velisidir. Mümin, Allah'ın iman nurunu gönlüne indirdiği kimsedir. Ve mümin, itminan bulmuş. Allah ile, Allah'ın zikriyle itminan bulmuş kuldur. Yani Allah'a aşık kuldur. Bu iradesizdir onda. Manevi olarak gönül itibariyle Rabbine aşık. Aşık, maşukunu unutmaz. Aşık sevdiğini unutamaz. Bir an bile unutamaz. Bir an. İstese de unutamaz. Ben onu unutayım derse onu zikretmiş olur. Unutmak için çaba gayret sarf ediyor ama yine de onu sayıklıyor demektir. Evet, kul Allah'a aşık olunca bu gerçekleşmiş olur. Her anda huzurdadır, her anda zikirdedir, her anda tesbihtedir, her anda hamdedir. Hali ya hamdır, ya tesbihtir, ya şükürdür, ya tekbirdir, ya tevhiddir. Bakarken hikmetle bakar, bütün varlığı Allah'ın ayetleri olarak okur. Allah'ın tecellisi olarak Rabbini hamd ile tesbih eden, Rabbini tesbih eden varlıkları seyrediyor. Öyle görüyor onu. Ve her an aşk ile aşkta sema halindedir. Olur öyle. Yapılması gereken şey nedir? İmanı kazanmak, yani aşkı kazanmak. Allah'ın sevdiği şeyi yapıp, o aşkı, muhabbeti artırıp aşk olmaktır.
Tabii ki bunun için yolu yürümek gerekir. Bir mürşid-i kamille beraber yolu yürümek gerekir. Yani aşka yolculuk, aşkla yolculuk, aşkta yolculuğu yapması gerekir. Ve hayatın gayesi de budur, abdiyettir, imandır, aşıklıktır. Evet.